Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım bitti. Gene burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Pazar bugün, hepinize de iyi pazarlar dilerim. 6 koşulu programım var. Buralarda biraz da denk getirmek dediğim, önerdiğiniz atların ya da kendi tuttuğunuz atların iyi yerlerde bitirip kazanmalarını beklemek en güzel olsa gerek. Çünkü sürprizleri çıktığı zaman buraların sürprizlerini bulmak çok çok zor. Sonuncu atlara geliyor. Bir yerde yapacaklarsa yapıyorlar. Onu da artık size bırakacağım oraların kapatmasını. Yani normalde ne olur? Birinci koşu şartlı 19. En azından bu soruların cevabını vermiş olayım. 3 nolu safkan dönen atlar içerisinde ikincilik AGF normalde bu tip atlara yarış bırakılır, kazanır. 3 nolu safkanlar. Şartlı 19'a kadar hedef yapmış bu arkadaşlar. Ki birçok atımız böyle. Şartlı 19'lar 4 yaşlılarda gelmişler. Çıkarlar çıkmazlar bilemem. Bir erkek safkan bu grup içerisinde diğer gruptan şanslı görebildiğim diğer safkan. 3 eksik koşarsa bir yerine geçer. Bursa'dan geldiğini gördüğüm 5 çok sürpriz öneririm. Bir yarış göstermişler. Tabi 0 çekiyor. İkinci koşu şartlı 4, 4 yaşlı Araplar şartlı 4. Burada 3 nolu safkan net kazanır da ancak bu şartlı 4'lerde bir tane daha var. Bu handikaplı atlar genelde kaçtıklarını da gördüğüm için hani rakip de yazılabilir. Hani misli kupon oynayacak arkadaşlara tek olarak öneririm. Bariz çıkan bir tek normalde kazanır. Kayıp koşusu yapıyorlar. Eksik koşuyorlar. Az önce Adana'da koştu. Şartlı 3'te kayıba koşan 2 at neredeyse 1-2 yapacaklar. Grup 1 atını geçiyorlardı. Kısa vade 6'da. Aypars'ın geçildiği grup. Tomur Çiçeği'nin kazandığı yarış. Yani bir şeyler söyleyeceğim. Ramazan Ramazan değmez söylemeyeyim. İşte o tip yarışlardan birini gösterebilirler bize. 3 eksik koşar yerine 8 geçebilir. Sürprizdir arkadaşlar. 8, 9, 5, 6 erkek safkanlar. Bunlar geçebilir. Mesafe erkek atlar için uygun mesafe. Normalde kazanır. Bakın normalde kazanır. İşte bu olayları da düşünmek gerekiyor bu yorumları verirken. Sadece atın kalitesi, derecesi yeterli olmuyor. Burada şartlı 4, 4 yukarı İngilizlerin yeni koşan bir safkan AGF almış. 5, son yarışları başarılı olan bir yıl sonra geri dönen bu safkanlar kazanabiliyorlar. O yüzden AGF'ye itiraz etmem. Yeni koştukları için yanına at yazılır.
Normaldir bu. Ama hani kim kazanır derseniz gene AGF'den yana kalırım. Yani 5'ten yana kalırım. Bu eksik koşu çıkartırsa aradan sonra diyerekten 3 Aslan Adam. Gene bakın şartlı 4. Gene sıkıntılı diyeyim şartlı 4. 5-3 ikisi birden beğenmezler bu şartı. Yüksek handikaplarda farkındaysanız. İkisi birden yarışı bırakırlar. 1 devreye girer arkadaşlar o zaman. 2-4 sürprize imza atar. Yani normali 5-3 sürprizleri işte 1-2-4 buraya kadar iniyor yarış bu şartlı 4'lerde. Yüksek handikaplı yarış kazanan safkanlar gitmiyorlar, sevmiyorlar şartlı 4'ü anlaşılan. Yazılır, itiraz etmiyorum. Dördüncü koşu handikap 14, handikap 3 uzun mesafe bu 3 yaşlar için erkek atlar ön planda olur. Hafif kilolu atlar olur. Şartları taşıyan iki tane safkan var. 6 sürpriz yapar gelir favorim. 3 uygun kilolu apranti indirimli rakibi. Ben bu iki attan birinin kazanmasını bekliyorum. 2 genelde yarbaşı gibi atlarda 2 yarış kazanır. AGF çıkar. İkincilikte kalırlar arkadaşlar. Yazılır mı? Tabii ki yazılır. Yani kazanmaz diyemem. Ama şartın handikap 14 olması, yarış handikap olunca 6-2, 3-2 gibi bir yarış sonucu çıkar ortaya. Varsa diğer gruptan, dişi atlardan tuttuğunuz tabii ki ekleyebilirsiniz. Yani grubun kaliteli atı veren 4 örneğin. Dişi olmasına rağmen. Yazılır yazılır. Beşinci koşu şartlı 5 mücadele. Burada tek olur vaziyette start alan at 3 Money for Nothing diye bir safkan. Yani diğer grup bir arada koşmuşlar zaten. 2 eksik koşarsa 3 tek olur vaziyette kuponlarda öneririm bu safkanı. Benim gördüğüm grubun kaliteli atlarından biraz daha üst gruptan geliyor buraya bence. 2 rakip 5 de sürpriz at arkadaşlar. Emin amca bu kalitesiyle yarışları iyi değil son iki yarışı. Ancak bu tip gruplarda sürprize imza atabiliyorlar. Handikaplardan şarta döndüğü için sıralama böyle gider. 3-2-5. Yani şansımız yanımızda ise 3 güzel de AGF, yani plase durumunda tek gelir. 3 nolu safkan yarışta birinci olur. 6. ve son koşusu şartlı 4. 5 yukarı Arapların şartlı 4'ü. Burada sıkıntılı sonuçlar çıkabilir. Ancak gene hani risk alacaksak kim gelir? 5 Reber gelir. Hani tek olur, kim tek olur diye sorarsanız 5 yukarı şartının yaşlı atı ve son yarışını kazanmış atı Reber, 5 nolu safkan grubunda kaliteli atı tek olur. Yarışları kötü, start problemi olan 6 Şenalp Erken çıkar ya da startta takılmazsa ideal kiloyu taşıyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Bu kilosu ile sürpriz yapar gelir. Ekürü destekli bir de. Diğer atlar yarış şartı şartlı 4'ten gidiyorum artık. 10 dahi yarış kazanabilir Kaysbert. 10, 2, 4 bunlar tercihen yazımı size bırakırım. Diyarbakır'da genel anlamda hani yarışları, olması gerekenleri, şartları görebildiğim atlar bu şekilde arkadaşlar. Artık yazdığımız gibi gelsin demekten başka bir şey söyleyemem. Umarım şans da yanımızda olur. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.